Bu tepe pullu tepe, nenni de yarim neni. Su gelir sere serpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyudu, nenni de yarim neni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyudu, nenni de yarim neni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Altını bozdurayım, nenni de yarim neni. Gerdana dizdireyim, eski de yarim hani. İpek mendildeysen, nenni de yarim neni. Cebimde gezdireyim, eski de yarim hani. İpek mendildeysen, nenni de yarim neni. Cebimde gezdireyim, eski de yarim hani.